Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Uzun zamandır beklediğim cihazlardan bir tanesi geldi. Kutu açılışını paylaşmıştım. Realme 12 Pro Plus tasarımıyla, performansıyla ve diğer kamera özellikleriyle beni cezbeden ve hoşuma giden bir cihaz oldu. Gelin hep beraber detaylı bir şekilde telefonu inceleyelim. Her zaman olduğu gibi telefon tasarımıyla incelemeye başlamak istiyorum ve direkt olarak da arka taraftan başlamak istiyorum. Yani şu doku inanılmaz güzel bir doku. Zaten kutu açılışında da hasta olduğum bir doku olduğunu söylemiştim. Kendine aşık eden bir doku. Dokunduğunuzda diğer telefonlarda olan arka taraftaki deri dokulu ya da biz buna ne diyoruz? Eko deri diyoruz ya da vegan deri kapak diyoruz. Buradaki doku diğerlerinden daha farklı ve gerçekten bir deri olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çok soft, çok yumuşak ve sürekli böyle dokunmak istiyorsunuz bu arka taraftaki yüzeye arkadaşlar. Zaten kendisi de lüks saatlerden ilham alan bir tasarıma sahip. Buradaki çizgileri özellikle telefon tam ortasından geçen bir çizgi ve kamera adasında çerçeveleyen bir yapıda bulunuyor. Burada tırtıklı bir doku bulunuyor. Bu da lüks saatlere benzer bir tasarım olduğunu anlayabiliyorsunuz. Boyut tarafına geldiğimizde 161,5 mm'lik bir boyu, 74 mm'lik bir eni ve 8.8 mm kalınlığı bulunuyor. Yani ince bir telefondan bahsediyorum. Zaten iki taraftan da eğimli camı ve arka taraftaki yapı da eğimli olduğu için elde tutması bir hayli kolay oluyor. Ağırlık tarafında ise 196 gram ağırlığı bizlere sunabiliyor. Ek olarak bir de IP sertifikamız var. IP65 sertifikası ile beraber su ve tozlara karşı bir dayanıklılık gösteriyor. Ama tabii ki yoğun kullanımlarda, yani bir havuz kullanımında veya bir denize soktuğunuzda telefonun bozulması içten bile değil arkadaşlar. O yüzden sizler ne kadar sertifikası olsa da telefonlarınızı dikkatle korumaya özen gösterin derim ben. Arka tarafta bu mavi rengi tam olarak da denizci mavisi ismini vermişler. İsterseniz de bir de kaşif beji bulunuyor. Bej rengi de gerçekten güzel ama ben alacak olsam buradaki mavi rengini sizlere tavsiye ederim arkadaşlar. Buradaki sarı yani altın dokularıyla beraber de güzel bir etkileşim halinde duruyor ve tasarım anlamında benim segmentimdeki en iyi telefonlardan bir tanesi diyebileceğim bir tasarıma sahip olmuş. Devam ediyorum burada. Nereden? Tabii ki de sağlamlık tarafından. Realme 12 Pro Plus'ı o kadar sağlamlık testinden geçirmişler ki ben de okuyunca çok çok beğendiğim ve sağlam bir telefon olduğunu anladım arkadaşlar. 200.000 kez güç düğmesine basma testi yapmışlar ve başarıyla geçmiş. 14.000 kez mikro düşürme testi yapmışlar. 7 gün boyunca 75 derecede ultra yüksek sıcaklıklarda depolama testi yapmışlar ve 21 gün boyunca da yüksek sıcaklık ve yüksek nemde test etmişler. Yaklaşık olarak 65 derece sıcaklıkta ve %90 üzerinde bir nemde de test etmişler. Telefon başarıyla çalışmaya devam etmiş. Böyle sağlam bir telefondan bahsediyorum. Yani tasarım itibariyle hem kaliteli hem premium ve hem de sağlam bir materyalden oluşan telefondan bahsetmiş oluyoruz. Gelelim şimdi buradaki güzel ekrana. Güzel ekran diyorum çünkü iki taraftan eğimli bir ekranı bulunuyor ve büyük çene bir ekranımız bulunuyor.
6.7 inçlik bir ekranımız var. AMOLED bir panel kullanıyor. 1 milyar renk gösterebiliyor. 120 Hz'imiz tabii ki var. Yani standart bir ekrana göre kaydırması daha bol olan bir ekrandan bahsediyorum. 800 normal parlaklık, maksimum parlaklıkta ise 950 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Yani 1000 nit civarında bir parlaklığı olması da bu telefonu önemli kılan noktalarından bir tanesi. Ek olarak da şöyle bir şey var. Tabii ki de dokunmatik örnekleme hızımız. Burada da dokunmatik örnekleme hızı 240 Hz'e kadar çıkabiliyor. Bunu her zaman her videoda, her inceleme videosunda anlatıyorum ben. Dokunmatik örneklemeniz ne kadar hızlıysa rekabetçi oyunlarda, PUBG gibi oyunlarda aynı anda düşmanla ateş etseniz bile burada sizin dokunmatik örneklemeniz daha hızlıysa karşı taraftaki düşmanı siz daha hızlı bir şekilde vurmuş oluyorsunuz ve hayatta kalmış da oluyorsunuz. Bu yüzden de telefonlarda ekran yenileme özelliği ne kadar önemliyse dokunmatik örneklemesi de bir o kadar da önemli olduğunu sizlere aktarabilirim. Bir de şundan bahsedeceğim. DCI P3 renk gamının %100 bir şekilde destekliyor. Yani siz kendiniz burada profil oluşturabiliyorsunuz ve renkler gözünüze ne kadar hoş geliyorsa ona göre ayarlamasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ekran gövde oranına bakacak olursak da gayet ince çerçevelerle beraberiz. Zaten eğimli ekran olduğu için ekran çerçeveleri sizleri kesinlikle rahatsız etmiyor. %93'lük bir ekran gövde oranı bizlerle oluyor burada. Ekrana baktığınızda kesinlikle çerçeveler sizleri rahatsız etmiyor. Sadece ekrana odaklanmış oluyorsunuz. Bir de göz sağlığında koruması gerekiyordu. Burada TÜV Rheinland'dan da göz koruma sertifikası da almış durumda. Yani hem renk gösterimi olsun, hem kontrastları olsun, hem parlaklığı olsun ve ekranın akıcılığı olsun. Gerçekten güzel bir ekrana beraber oluyorsunuz realme 12 Pro Plus 5G kullandığınız zaman. Gelelim şimdi performans kısmına. Performans kısmında da bence segmentindeki yeterlilikleri sağlayabiliyor. Çünkü içerisinde güçlü bir işlemci bulunuyor. Snapdragon 7S Gen 2 işlemcisinden gücünü alıyor. Buradaki işlemci 4 nanometrelik bir işlemci. Yani üretim bazında hızlı bir işlemci olduğu için, nanometreler arasındaki mesafe kısa olduğu için çok hızlı işlem yapabiliyor ve ek olarak da verimlilik de sağlayabiliyor. Bu yüzden de güzel bir işlemciyle beraberiz. Daha öncesinde birkaç tane telefonda bu işlemciyi deneyimlemiştim ben. Buradaki işlemciyle beraber de oyunlarınızı yüksek FPS ayarlarında oynayabiliyorsunuz. Tabii ki de bunu GPU tarafına da borçluyuz. Adreno 710 GPU'su içerisinde bulunuyor. PUBG gibi oyunlarda 60 FPS'te donma, kasma olmadan akıcı bir şekilde ve ısınma olmadan da oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. En önemli noktalarından bir tanesi bu. Çünkü içerisinde bir soğutma sistemi bulunuyor. Soğutma sistemi olarak da 3394 mm karelik bir Vapor Chamber soğutma sistemi bulunuyor. Bu sayede oyunları oynadığınızda ya da kamerayı çok kullandığınızda ve 4K'da çekimler yaptığınızda, sürekli yaptığınızda telefon ısınmasının önüne de bu şekilde geçebiliyor. Önemli bir noktası olduğunu düşünüyorum. Şu anda iki versiyonu var. Bir tanesi 8'e 256, diğeri ise 12'ye 512'lik versiyon. Benim elimdeki 12'ye 512'lik versiyon. 12 GB RAM'imiz var. 512 GB'da bir depolamamız var. RAM'imizi arttırabiliyor muyuz? Kesinlikle arttırabiliyoruz. Artı 12 GB olarak da RAM'imizi genişletebiliyoruz. Yani telefon sanal olsa bile 24 GB olarak çalışabiliyor. Bu da arka tarafta tutulan uygulamanın uyutulmaması ve geri çağrılmasında hızlı işlem yapması için önemli bir nokta olduğunu sizlere söyleyebilirim. Zaten performans testlerini sizler de şu anda görüyorsunuz. Yani Antutu olsun, Geekbench olsun, 3D Mark olsun, PC Mark olsun testlerini yaptığımda başarılı bir şekilde performansını görebiliyorsunuz. Buradaki performans tabii ki de Snapdragon 7S Gen 2 işlemcisine borçlu.
Bu işlemciyle segmentindeki bütün yeterlilikleri sağlarken performans tarafında yüksek bir performans bizlere sağlayabiliyor ki zaten bu işlemci de uzun ömürlü bir işlemci olduğu için de sizler de telefonunuzu uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Benim en beğendiğim işlemcilerden bir tanesi oldu en azından 2023 ve 2024 yılları arasında. Bu yüzden de bu işlemciye kesinlikle sizler de güvenebilirsiniz. İşin donanım kısmından sonra biraz yazılım kısmından bahsedecek olursak da gerçekten güncel bir telefondan bahsediyorum. Çünkü Android 14 ile beraber geliyor ve içerisinde realme UI 5.0 bulunuyor. Realme UI'yi ben gerçekten çok seviyorum. Önceki telefonlarını da çok kullandım ve en son olarak da GT 5 Pro'yu incelememde de söylemiştim. Buradaki realme UI 5.0 özelleştirmesi bol, kişiselleştirme yapmak isteyenler için de birçok özellik sunuyor. Bol bol özellikle beraber telefonu kendinize göre özelleştirmesini yapabiliyorsunuz ve tabii ki ufak tefek trikleri de bulunuyor burada. Göz attığımızda flash kapsül bulunuyor. Yani bildirim paneli şeklinde burada çıkıyor. O flash kapsülde birçok şey sizlere gösterebiliyor. İşte ne kadar zaman kaldığını veya bir kronometre açtığınızda onu gösterebiliyor. Bildirim paneli gibi davranabiliyor. Bu gibi özellikleri var. Flash kapsülle beraber telefonu biraz da efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bağlanabilirlik tarafında da bence gerçekten çok güzel. Çünkü burada Microsoft Phone Link ile beraber bağlantısını gerçekleştirince içerisindeki fotoğrafları kablosuz olarak aktarımını gerçekleştirebiliyorsunuz. Dosya alışverişinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde eğer sizler de Microsoft'la beraber kullanıyorsanız da Microsoft'un burada Phone Link ile beraber telefonu eşleştiriyorsunuz. Kolay bir şekilde dosya transferini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Performans tarafı aslında bu kadardı. Gelelim şu arka taraftaki kameralara. Kameralar diyorum çünkü arka tarafta 3 tane kamera bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ana kameramız 50 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığında 1/1.56'lık bir sensör kullanıyor. OIS destekliyor. Peki bu sensör hangisi? Sony'nin IMX890 sensörü arkadaşlar. Bu sensörü de birçok telefonda kullandım. Sizlere şunu söyleyebilirim. Fiyat performans oranında amiral gemisinde bir kamera kalitesi arayanlar bu sensörü kullanıyor. Zaten Realme bu telefonun kamerasını amiral seviyesine çıkartmak için böyle bir sensör kullanmış. Bence çok iyi bir iş yapmış. Zaten bu fotoğrafları çekince ve zaten Realme'nin kendi kamera arayüzünde ve yazılımıyla birleşince gerçekten güzel fotoğraflar ortaya çıkabiliyor. Ana kameraya çektiğiniz fotoğraflarda ben çektiğim her fotoğrafta gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Gece kamerasında olsun, yani gece modundaki çekimlerde olsun veya gündüz çekimlerinde olsun, arka tarafı doğal bir şekilde bokehlemesi olsun, iyi bir kamera sistemine sahip olduğunu her şekilde anlayabiliyorsunuz. Ama kamera kısmının alameti farikası bu değil. Tabii ki de burada periskop telefoto kamerasının bulunması. Periskop telefoto kamerası şu anda realme 12 Pro Plus'ın bulunduğu segmentteki hiçbir telefonda bulunmuyor. Bu da segmentinde fark yaratan özellik olarak dikkat çekiyor. Yani kendini neredeyse amiral gemisi sınıfına zorlayan bir telefon olduğunu gösterebiliyor kamera kısmında. Bu yüzden de periskop telefoto kamerasının olması kendi rakiplerinden bir adım daha önde olmasını sağlıyor arkadaşlar. Peki buradaki periskop telefoto kamerasının detayları neler? Hemen sizlerle paylaşayım. Burada 64 megapiksellik bir sensör var. f2.8 diyafram açıklığında yine OIS destekliyor. 3x'te optik zoom yapabiliyor. Peki bu hangi sensör? Yine çok çok iyi bildiğimiz bir sensör. OmniVision'ın OV64B sensörü.
Bu sensörü biz ana kamerada gördük, geniş açı kamerasında gördük, periskop telefoto kamerasında gördük. Yine IMX890 gibi üst performans bizlere sağlayabiliyor. Ve şöyle bir şey var. Realme'nin kullandığı bir teknoloji var içerisinde. O da sensör içerisinden zoom yapma, yani yakınlaştırma yapma kabiliyeti. Burada omnifokal fotoğraf sistemi olarak adlandırıyor. Yani 0.6x, 1x, 2x, 3x ve 6x'te sensör içerisinden zoom teknolojisini gerçekleştirebiliyor. Sizler burada 3x'te optik zoom'da çekiyorsunuz. Tam kalitede çekiyorsunuz 64 megapikselle. 64 megapikselle 3x'ten sonra 6x'e aldığınızda sensör içerisinden zoom yaparak sizden kalite düşmeden burada fotoğraflarınızı çekmenize olanak tanıyor. Bir de önemli bir diğer nokta ise fotoğrafların kalitesi. Siz burada fotoğrafı çektiğinizde içerisinin oynamasını yapabiliyorsunuz. Ne demek oynamasını yapabiliyorsunuz? Yani bir Photoshop uygulamasında renkleri değiştirebiliyorsunuz ama içerisinde birçok filtre bulunuyor. Buradaki filtreleri kullanarak da telefonun kendi filtreleriyle kendiniz Photoshop'u kameranın içerisinden yapmış oluyorsunuz. Birçok burada filtresi bulunuyor. Bu filtreleri kullanarak fotoğrafı daha zengin hale getirebiliyorsunuz. Çok beğendiğim bir özellik olmuş. Buna göre özelleştirmesini yaptıkları için ve bu kamera özelinde özelleştirmesi yaptıkları için çok da güzel efektler olduğunu düşünüyorum. Üçüncü kameraya geldiğimde ise burada bir geniş açı kamerası yer alıyor. Bu da 8 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram açıklığında 112 derece bizlere sunabiliyor. Onun da çektiği fotoğraflar gayet yerinde ve özellikle şunu fark ettim. Ana kamerayla çektiğiniz fotoğraflardaki renk kalibrasyonuyla neredeyse aynı. Normalde ne oluyordu? Ana kameranın çektiği fotoğrafla veya zoom kamerasının çektiği fotoğrafla ve geniş açı kamerasıyla çektiğiniz fotoğraflarda renk farklı olabiliyordu. Burada yazılımın da güzelliğiyle beraber ana kamerasıyla çektiğiniz fotoğraflar ve geniş açıda çektiğiniz fotoğraflar arasındaki renk farklılığı neredeyse yok diyebilirim sizlere. Bir de bahsetmem gereken noktalardan bir tanesi ise kamera tarafında, o da periskop telefoto kamerasındaki ne kadar zoom yapabildiği. 120x'e kadar zoom yapabiliyor. Yani şu anda amiral gemisi segmentinde periskop telefoto kameraya sahip olan telefonlar var mı? Tabii ki de var. 120x yapan telefonlar var mı? Kimilerinde yok, kimilerinde var. Burada da orta üst segmentte yer alan bir telefonda 120x'e kadar gidebiliyor olmakta bu telefonun en özel noktalarından bir tanesi. Zaten kamera adasının tam ortasında 120x kamera diye bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Ben çektiğim fotoğraflardan gerçekten büyük bir zevk aldım. Video tarafında aynı şekilde, çünkü 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. İsterseniz de 1080'e 60 FPS olarak daha akıcı görüntülerde bizlere sağlayabiliyor. OIS'in de iyi şekilde çalıştığını söyleyeyim ve AIS'in de buna yardımcı olunca sabit bir şekilde videoları çekebiliyorsunuz. En güzel noktalarından bir tanesi de fotoğraf kısmından sonra video tarafı oldu benim için. Ön tarafa geldiğimizde delik ekran formunda bir kameramız yer alıyor. Yani selfie kameramız. Burada da 32 megapiksel çözünürlüğünde f2.4 diyafram açıklığında bir kamera bulunuyor. Ben dediğim gibi Realme'nin kendi kameranın arayüzünü ve kameranın yazılımını gerçekten seviyorum. Bu yüzden de renk profil kısmında öz çekimler yaptığınızda, selfie'ler çektiğinizde çok güzel bir şekilde cildinizi gösterebiliyor. Bu şu demek değil, böyle pudralı efektli bir şekilde değil, gerçekten olması gerektiği gibi renkleri de sizlere güzel bir şekilde verebiliyor. Bu yüzden de ön taraftaki çektiğim fotoğraflarda beni gerçekten memnun etti. Video tarafına geldiğimde ise burada 1080'e 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. 1080 30 FPS videolar gayet iyi ama şöyle tabii ki söyleyebilirim. Burada 80-60 ya da 4K çekimde yine isterdim. Çünkü gerçekten güzel bir kamera sistemi, güzel bir telefon ve üst segmente oynayan bir telefon olduğu için de burada 4K'lık bir ön kamerada video çekim desteği de isterdim. Ama olmaması kötü mü? Bence değil. İleriki zamanda güncellemeyle gelir mi? Tabii ki de onu Realme tarafına sormak gerekiyor diye düşünüyorum. Gelelim şimdi bir de ses performansına. O da yine amiral segmentinden aldığı özellikleri barındırıyor. Burada stereo hoparlörümüz tabii ki bulunuyor. Stereo hoparlörün yanında Dolby Atmos desteğimiz de var. Dolby Atmos desteğiyle sesler daha yüksek çıkıyor. Bassları, tizleri iyi ayarlanmış. Müzik dinliyorsanız eğer de vokalistin seslerini de ön planda her zaman tutabiliyor arkadaşlar. Bu da gayet iyi. Sadece bunda da kalmıyor. Hi-Res sertifikası da var. Hi-Res sertifikasını da iki şekilde almış. Hem wireless olarak alıyor hem de bunu kablolu bir şekilde bağladığınızda alıyor arkadaşlar. Hi-Res Audio Wireless şeklinde burada sertifikası da bulunuyor. Yani ses konusunda da master yapmış bir telefondan bahsetmiş oluyorum. İzlediğiniz filmlerde, dizilerde ya da dediğim gibi dinleyeceğiniz müziklerde gerçekten güzel bir ses efekti sizleri bekliyor olacak. Gelin bir de batarya kısmına. İçerisinde 5000 mAh boyutunda bir batarya bulunuyor. Zaten artık 5000 mAh standart hale gelmişti. 5000 mAh bataryayı da 67 Watt'la destekleyebiliyor. 67 Watt SuperVOOC şarj aletiyle beraber çok kısa sürede şarj olabiliyor. Yani biz bunu her zaman şu şekilde açıklıyoruz. Mesela gece şarja takmadınız ve sabah takmak istiyorsunuz. Sabah takmak istediğinizde sizler hazırlanana kadar şarja taktığınızda telefon sizlere bir günlük batarya ömrünü çok rahat bir şekilde sunabiliyor. Zaten 19 dakikada %1'den %50'ye dolum gerçekleştirebiliyor. Bu da şu demek oluyor. Eğer ben yarım saat süreyle hazırlanacaksam yarım saat şarjda kaldığında gününüzün tamamını rahat bir şekilde çıkaracak bir batarya ortaya çıkıyor. Zaten 5000 mAh, zaten Snapdragon 7S Gen 2 işlemcisi var. Hem verimli hem de performanslı. Ekranı da aynı şekilde verimli bir ekran olduğu için uzun bir batarya ömrü bizlere sağlayabiliyor. Yaklaşık olarak bir tam günü sizlere çıkarıyor. 1,5 güne de zorlayabiliyor arkadaşlar. Bu yüzden de güzel bir telefon olduğunu, güzel bir bataryası olduğunu sizlere aktarabilirim. Yani batarya derdim olmasın diyenler varsa 5000 mAh ve 67 Watt kombinasyonu en güzel kombinasyonlardan bir tanesi olduğunu ekleyeyim sizlere. Ağ bağlantıları tarafına geldiğimizde ise Wi-Fi 6'mız bulunuyor, Bluetooth 5.2'miz bulunuyor, NFC ve 5G'miz de bulunuyor. Yani 5G'de hazır bir telefondan bahsediyorum. İşlemci sebebiyle 5G desteği de var. Ülkemizde 5G açıldığında Realme 12 Pro Plus 5G modelinde yüksek indirme ve yüksek yükleme hızlarına kavuşmuş olacaksınız arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz Realme 12 Pro Plus 5G modeli hakkında? Fiyat tarafına geldiğimizde dediğim gibi iki farklı versiyonumuz var. 8/256'lık sürümünü şu anda 27.999 lira, 12'ye 512'lik versiyon içinde 29.999 liradan satın alabiliyorsunuz. Ben şöyle söyleyeceğim sizlere, eğer uzun ömürlü bir telefon kullanmak istiyorum, kamerasıyla segmentinde fark yaratsın istiyorum, uzun batarya ömrü, güçlü bir işlemci ve kamera tarafında periskop telefoto kamerasıyla ben 3x ile beraber portre çekimleri çok seviyorum diyenler varsa gerçekten Realme 12 Pro Plus 5G sizlere önerebiliyorum. Bir de depolama tarafında bence 512 almak daha mantıklı olacaktır. Hem RAM tarafında bir arttırımınız var hem de 512 GB olunca burada çekeceğiniz fotoğraflarda da bol bol yeriniz olacaktır arkadaşlar. Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.